Herkese yeni bir House Flipper bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Ulan ne yapayım ne yapayım dedim. Şu an gecenin kaçı, şu anda 10 olmak üzere. Cumartesi günü saat gece 10. Ne yapayım ne yapayım dedim. House Flipper bölümü patlatayım dedim. Böyle en son nerede kalmıştık bilmiyorum ama bir girelim bakalım. Kanalıma ilk defa gelseniz abone olarak beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Bu benim için çok önemli arkadaşlar. Şimdiden abone olan elleriniz dert görmesin. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Çok sağ olun. Canım da sıkılıyordu dedim. Ne video satayım ne video satayım pazara dedim, bir House Flipper patlar oynarız. Dün Farming Simulator yayınladık biliyorsunuz. Umarım sevmişsinizdir. Gayet keyifli bir bölümdü. Şimdi var mı abidik gubidik değişik şeyler? Sığınak diyor. Sığınak işi yapmıyorum. Normal ev yapalım ya. Anaokulu diyor. Ha. Hadi gidelim anaokulunu yapalım. Bazı şeylerini unuttum. Hatta çoğu şeyini unuttum oyunun. Hadi bakalım yapabiliriz inşallah da bayağı pis görünüyor. Annem babam izliyorlar. Selamlar olsun hepinize. Saygıdeğer aile büyüklerim. Söz veriyorum. Evet, burayı temizlediğim gibi odamı da temizleyeceğim. Çok sağ olun. Şimdi öyle pisini misini bir alalım iyice her yerin. Yemin ediyorum aynı ben. İçecek içtikten sonra içtiğin yerde kalır hocam. Ne öyle atacaksın? Kutu mutu. O hak getir, orada kalacak o. Oh, tuvaletlerde bok götürüyor. Güzel. Oh, buralarda bayağı bir pismiş. Aa, su buradan mı akıyor la? Ben de diyorum bu su sesi nereden geliyor? Bunu nasıl temizleyeceğiz, böyle mi? He, doğru, tamam. Neyse ki skill'ler artık kuvvetli. Hızlı hızlı istediğimiz her yeri temizleyebiliyoruz ama ben düzenli... Başka bir yerde daha patlak var. Oo, bu ne oğlum? Lan oturma, kalk kalk. Heh. Şuraları falan iyice temizleyelim abi. Bu ne böyle ya? Aa. Bir yerde daha patlak var hocam. Onu bir bakmam lazım benim. Dışarıda mı o? Bir yerde daha bir şey var. Belki arka tarafa çıkış vardır. Ha, burası. Su sesinden bir kurtulalım abi. Sadece müziği duyana kadar. Yoksa tuvalete kaçacağız. Tamam, temizliğe sonra gideceğiz. Kabasını falan aldık. Ama burada bir şey var ha, ben size söyleyeyim. Burada bir şey var, çözemiyorum şu anda.
Aa oğlum şeymiş lan. Tamam tamam. Elektrikli süpürge kullan. Aa bu. Ben de diyorum neymiş bunlar? Meğersem hamam böceğiymiş. Hadi la. Son bir tane kaldı, bunu çekmiyor mu gerçekten? Yok, bir tane kalmamış. Tamam, bitti. Tamam. Bunların ışıklarını yakalım biz. Aranın ışığını da yaktık. Her yeri bir yakalım abi, mis gibi görünsün. Şimdi abi buraları, burada da böcek var. Aynen böcek var. Oraya girince hallederiz artık. Işıklarımız hepsi faal durumda çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Şimdi buradan başlayacağım abi. Önce bir kiri temizleyelim. Uzun sürebilir. Odayı komple yapacağız. Ses diyor. Şu müzik seviyesinde bir tık daha düşüreceğim. Belki duymaktan hoşlanmayan insanlar olabilir. Benim gibi. Evet. Kiri temizledik, bir sıkıntı yok. Fayansları döşe. Turuncu seramik fayanslar. Şimdi tab tuşundan bakabiliyorduk buna. Fayans. Şundan bir satın alacağım. Döşeme için de şunu kullanıyorduk galiba. Aynen. Aynen. İkili üçlü nasıl seçiyorduk bunda? Aa, böyle mi döşeceğiz gerçekten? Oğlum. Tek tek. Gerçekten mi ya? Oo, bu çok zor bir işmiş hocam. Böyle bitmez ki bu. Oho. O zaman durdurarak yapacağız. Yapacak bir şey yok. Bir paket fayans almam gerekiyor derken. Neyse bir durduralım, ben burayı halledeyim, ondan sonra devam. Evet, bitmek üzere. Üçüncü paket fayansa geçtik.
Ve devam ediyoruz. Muhtemelen tuvaletlerin içi de var. Oraları da yapacağız. Hadi inşallah yeter bu ya. Yetmedi. Bir paket daha aldıracak bana ya. Tüh. Keşke bunu sayısına özel yapsaydı. Aa, buralarda varmış daha. Nereye yetiyormuş? Yetmez ki. Tamam, şu aleti alalım elimize. Ama sarı güzel oldu. Sarı fayans. Görmüş olduğunuz gibi. Güzel görünüyor. Keşke yetenek gelse de daha fazla yapabilsek ya şu fayans olayını. Yetenek gelirse onu açayım ben. Fazladan yapma yerine. Az önce de çok fazla parlıyordum. Onu kıstım. Güzel oldu şimdi. Umarım kayıtta falan bir sıkıntı yoktur abi dediğim gibi. Ama olmadığını görüyorum. İnşallah. Oralar tek tek değil mi? Vay anasını satayım ya. Kesin unuttuğum bir yerler vardır zaten, böyle diyorum da ben. Kesin vardır yani. Olmama gibi bir imkanı yok. Ha, yeni yetenek puanı geldi bu arada. İstediğime verebiliyor muyum? Dur bakalım. Dükkan, görevler, geliştirmeler. Aynen. Tamirci, sıvacı, döşemeci. Sıvacı diyelim. Ha, ne diyor? Daha hızlı sıvama. Tek seferde 3 fayans. Ha. Ama ben yapmayı bilmiyorum tabii. Unutmuşum. Ha, 3 tane anladım. 3 tane alabildik elimize. Unuttuğum bir yer yok. Yer karoları döşe diyor. Ondan önce şunu bir şey yapalım. Satalım. Yer karosu için de şöyle gidiyoruz göreve. Görevler. Aynen bu. Bunu satın alıyoruz. Şöyle koyduk. Yine bunu alacağız galiba. Yanlış anlamadıysam. Ha, şey için. O ne lan? Ha, elimde fayans varmış. He, tamam. Bir dakika, o zaman bununla değil bu. Yer karolarını döşe diyor. Turuncu seramik fayans. Ha, biz yanlış aldık az öncekini. Şöyle yani.
Aynen aynen tamam. Şu fayans muhabbetini döşemek çok keyifli bak. Bu cart diye oluyor hemen böyle. Mis gibi. Bunu yaptık mesela. Buraları da yapacağız muhtemelen. He, eksi diyor. Buraları istemiyor zaten. Bunlar? Tamam bura tamam o zaman. Koridora geçeceğiz. Tamam bunu da sat. İyi. Hadi geçtik, bura bitti. Şimdi hocam bu oda. <coughs> Bu odada neler var? Önce bir kirine girişelim buranın. Bayağı uzun sürecek bu arada. Ya böyle tam zaman geçirmelik oyun biliyor musunuz? Ha, boyanacak zaten. Anladım. Mobilyalar falan çok eski lan. Ha, kir gitti. Şimdi hocam satabildiklerim hangileri? Oo, burayı komple satabiliyorum la. Oo. Tamam, bunları satabileceğimizi söylemiş zaten. Sıkıntı yok. Sattık. Klimamız duruyor. Şu tahta da duruyor. Okey. Şimdi hocam camları temizle diyor. Yukarıdan aşağı gidelim. Yavaş yavaş. Aynen böyle. Bunda çok ses çıkıyor be. Tamam, bunu temizlemiyor. Şu renklere boya diyor. Ha, evet. Kraliyet mavisi, parlak şeftali diyor ama. Ha, hangisini seçersen diyor. Kraliyet şeysi olsun işte. En fazla bir seferde en fazla galiba 3 tane yapıyor. Hatta bir 4 deneyeyim bakalım. 3 3. Bir seferde en fazla 3 yapıyor. O yüzden ona göre yapacağız. Boyama işini çok fazla yaptığımız için hızlı hızlı yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. 6 bölüm yapabiliyoruz yani. Bu daha da fazla yapılırdı gerçi.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, keyifli. <laughs> İnsanı böyle büyülüyor bildiğin ya. Suskunlaştık, böyle kaldın yani. Evet, sonuncuya yetmedi. Bir daha fullleyelim. Burayı da yaptık. Atladığım yerler vardır elbet. Oraları döneceğim tekrardan. Mesela oranın farkındayım. Hemen gidiyorum. Detay yerlerini atlayabiliyoruz maalesef. Mesela şuraya atlamışız. Hemen yaptık, düzeldi. İnşallah yeter la. Bir tane daha almak istemiyorum yani. Yetti. Yani yetecek gibi. Tam boya olayını hallettik. Priz diyor, tamir et diyor. Muhtemelen şurası bozuk. Hemen. Bir yandan da öğretiyor yani. Temel şeyleri öğretiyor. Baktığın zaman. Ha, elektrikli bir daha matkabımız var. Güzel. İyi iyi. Monte edilebilir geniş perde diyor. Şimdi zaten tabdan alabiliyoruz bunları. Duvarlarla aynı olmasın. Çünkü boğar içeriği. O yüzden şöyle bir renk beyaz seçelim ya işte. Normal. Ama bunun için monte edilebilir dar perde diyor. Geniş perde. Nasıl yapacağız? Olmuyor ki. Bu işte bir yanlışlık var. Şunları monte et diyor. O zaman bunu alayım bir. Heh. Geniş. Ha tamam. Okey tamam anladım. Tamam, gene de dedik ama beyaz aldık galiba inşallah. Şu genişi de buraya takacağız. Yo. Tamam, önemli değil, önemli değil. Belki oyunun hatasıdır. Bunu da bildiğim monte edeceğiz yani. Hı, güzel oldu. Mis gibi.
Oynuyor musunuz siz? Yorumlarda belirtin bakalım. Oynayanlar var mı aranızda? House Flipper'ı. Monte edilebilir geniş perde diyor. Bu da bir yere ekleniyormuş demek ki. Aynen. Acaba buraya mıdır? Acaba nereyedir? Bu nereye ekleniyor oğlum? Kapıya ekleniyordur. Nereye var? Başka bir yer yok ki. Neyse, önemli değil. Önemli değil. Şu boyaları sattık. Mal şizofren derken şifonyer. Çocuk masası anda burada olsun. Bebişler üşümesin. Ondan sonra kaç taneymiş? Oo, bir dakika bir dakika. Toplu sipariş aldık hocam. Toplu sipariş aldık. Bundan kaç tane koyduk? Çocuk masası 2 tane olacakmış. Bir tane daha almamız gerekiyor. Şöyle koyalım. Önemli değil artık, onu ayarlayacağız. 8 tane sandalye. Birden fazla satın al. Hemen şu şekilde, yani şu 1, şu 2, 3, 4, 5, 6, 7, bu da 8. Mis. <laughs> Güzel oldu burası. Kitaplık diyor. Alalım. Başka ne lazım? Şifonyer diyor da bunu nerede kullanacağız, ne yapacağız bilmiyorum. Neyse, önemli değil. Tamam. Ön tarafı burası olduğuna göre. Hocam bu ne? Tamam, bu da buymuş, kutuymuş. Çok değişik şeyler gelmiş oyuna. Bunları ilk defa görüyorum ben. Birden fazla satın al dedim. 4 tane aldık işte, yeter. Bilgisayar masası. Bunu da buraya koyacağım. Mis gibi oldu. Şu kasayı da kaldıralım. Aa, buraya koyalım.
Köpükten bilmem ne. Geç bakalım. Yeşil çiçekli halı. Kaç tane almamız gerekiyor? Ona bir dahakine 4 tane. Hocam bir tane buraya. Bir tane çocukların altına. Üşümesin yavrucaklar. Ayakları üşümesin. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. Ondan sonra köpükten çocuk köprüsü. Alalım. Bir tane. Alakasız oldu ama. Köpükten çocuk küpü. Al. Al abi. İki tane de küp koyalım size buraya. Oynarsınız. Şu bilgisayar kasasını da götüreyim. Şuradaki abimizin üstüne koyuluyor mu? Koyulmuyor. Hadi biri de burada kalsın. Yeşil blok. Al abi. Değişik değişik şeyler var. Ha, bildiğin üçgen. Biraz da bunların masasına koyalım. Bunu da buraya koyalım abi. Güzelmiş, ne güzel uyuyor ya öyle. Şimdi monte edilebilir geniş perde diyor. Ben bunu hala çözemedim nereye şey yapacağımızı. Vallahi çözemedim. Ne yalan söyleyeyim. Harbiden çözemedim. Yani anlayabilen var mı? Monte edilebilir geniş perde. Tavana mı diyeceğim? Yok. Işığı çok güzelmiş bu arada. Yok abi, bu hiçbir yere koyulmuyor şu anda. Bir tane geniş geniş perdeyi as diyor ama. Hocam çözemedim ne yazık ki. Önemli değil. Artık buradan eksi puanımızı yedik. Güzel oldu burası. Mis gibi. Şimdi buraya ne yapılacak? Ofis kitaplığı bilmem neler. Şimdi bu satabildiklerimize bir bakalım. Ha, yan taraftaki şeyin sesi. Tam burada sadece onu şey yaptırdı. Yok ya, bura keyifli değil. Dur büyük bir odaya gidelim abi. Ha, buraya yapalım. Allah bilir buraya ne istiyor şimdi. Şu satabildiklerimi bir satayım ben abi. Eski olanları falan.
Bazı eşyaları sattırmıyor. Herhalde izin vermediler ona. Bunu sat mesela. Bunları babacım kupa bardaklarını sattırmayacağım, bari bir yere koyaydın ya. Şöyle kaldıralım da şurada dursun. Ne güzel lan, simetrik oturuyor. Mis gibi. Vallahi simetrik oldu ha. Cuk diye otur. Anne tipe bak. Çirkin. Ha buraya koy. Ha bunu buraya koy. Şimdi ben bir feneri bir yakayım abi. Şu malzememizi de oraya koyalım. Bir temizliğe başlayalım böyle ufaktan. Çok kir olan yerleri bir alalım abi. Şu kiri temizleme muhabbeti bir geçsin. Bu abimiz atılacakmış herhalde. Tamam. Camları temizle diyor. Hemen temizleyelim. Bu kirli değilmiş. Evet, bunu temizleyelim hemen. Tamam, camı temizledik. Şu renklere boya. Bahar yeşili, tatlı çilek ve kraliyet mavisi. Üçünden birini seç diyor. Abi bunu seçelim. Large seçelim. Al abi. Buraya fazla bile de. Belki de tam gelecek. Çok parlatıyor bir abicim bu da. Şuna bak. Gece oldu bu arada. Sabah başladık. Bir yetenek daha gelse de dörtlü dörtlü yapsak. Boyayı bir tık daha seri bitirebiliriz yani bu vesileyle. Bu tarz oyunlarda müzikler çok önemli. Sakinleştirici bir müziği var. Oynadığını hissetmiyorsun. Bunlar hep tuzak arkadaşlar. Belki bu kutu daha aldıracak bize, ben size söyleyeyim. Şimdiden uyandırayım yani. Renk çok güzelmiş bu arada ya. Oğlum odaya böyle bir şey düşünebilirim ha. Çok güzel duruyor.
Hah, yetenek geldi. Hemen hemen hemen. Hızlı boyama değil, daha çok boyama, boyama temelleri. Aynı anda 4 duvar boya. Hah. Oh, mis gibi oldu ya. Mis gibi oldu. Mis gibi oldu. Boya konusunda endişemiz yok. Bunu hızlı hızlı yapabiliyoruz. Diğer işleri de, yetenekleri de geliştireceğiz tabii zamanla. Tamam, boya işinden de kurtulduk. Güzel. Bu abimizi sattık. Şimdi beyaz tahta diyor. Şu malzemeleri bir alalım. Bu tahta. Muhtemelen ders için falan. Şurada dursun ya. Bura herhalde öğretmen odası falan ya. Öyle tahmin ediyorum ben. Yo, bayağı bildiğin çocuk odası burada. Hadi al. Al. Ortalık koyacağım size bu sefer. Yine 8 tane sandalye değil mi? Aynen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ha, bu da 8. Yeşil çilekli, ha, çiçekli, çiçekli, çilekli derken bunu 1, ha bu 2, ha bu 3, bu da 4. <laughs> Simetrik koymadım bu arada. Simetri hastalarının gözü yaşlı şu anda. Bunu da buraya koyalım. Çok saçma yerler. Çok fazla özen göstermiyorum. Farkındayım. Ha, bir tane bunu buraya koyduk. 4 tane kutu. O kutularda tam şuralık. Herhalde burası kız öğrenciler için. Ha, burada da bir maskotumuz var. Kesinlikle kızların burası. 2 tane de perde. Ha bak. Bu sefer buranın perdesinin rengini değiştireceğim lan. Hadi bu sefer sarı koyacağım. Ha.
Bu koyulmuyor buraya. Ha, bir dakika. Bu engel oluyor demek ki. La az önce engel olan bir şey vardı bence de. Tamam. Deneriz şimdi gidip. Muhtemelen bu altındaki kutular da buna... Yo. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok. E bunda da var. Kutu mutu. Garip. Çözemedim. Bayağı da geçmiş ya. Yarım saat olmuş video. Bir bakalım bakayım böyle devam edelim mi? Şimdi hocam. Kutular mutular kalsın burada. Çok da önemli değil. Muhtemelen belki bundan dolayıdır. Şöyle kalsın. Ama yok ya, sanmam. Aa, işin... Tamam. Hemen diğer tarafa gidip bakacağız. Orada da kesin bir engel vardır. Bir şey engel oluyordur yani. Ama ne? İki tane cam var. İkisine de taktık zaten. Oğlum çok güzel oldu lan. Tam burayı hallettik. Burayı hallettik abi. Mis gibi oldu ha. Vallahi bak ben size söyleyeyim. Şimdi bu odaydı değil mi o? Ne var ki burada abi buna engel olan? Belki bu masadan dolayıdır diyeceğim ama alakası yok. Bundan önce de denedik. Tamam, şu bilgisayarları kaldır babacığım buraya. Geniş perde. Aynı olsun. Beyaz olsun. Yok abi, yok. Aa. Yok abi. Takılmıyor. İyi, iyi. Tamam neyse bakalım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gayet güzel bir bölümdü. <clears throat> Bir sonraki videoda ve yorum bölümünde buluşuncaya dek hoşça kalın. Devam için de yorumlara belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.